Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni Brawl Stars videosu beraber arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görüntü değişti ve karakterimiz de değişti. Karakterimiz adı Nita.
Hayır, El Primo.
Ay pardon ya, ben çok bilmiyorum. El Primo yeni karakterimiz arkadaşlar. Nita yeni karakterdi ama şimdi yeni karakterimiz El Primo.
Eee, uçuyor. Manyak Primo. <laughs> Aa, aa Nita.
Ben delirdim.
Ayıcık.
Aa, Nita.
Ayıcık yok koyma.
Vay be Nita. Vay be Nita.
Ben uzaklaşsam iyi olur.
Bence de ölmemeye çalış.
Çünkü çünkü yumruk atıyorum.
Hmm.
Aa!
Bu kısımlar aynı Fortnite gibi, böyle kalan savaşçı falan var değil mi? Fortnite gibi.
Evet.
Hmm.
Ama on savaşçı girebiliyor tek.
Yani.
Dur. Işınlanıyorsunuz bunlarla.
Oha çok iyi ya.
Aa, manyak. Aa!
Öldür şunu.
Dobe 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 dobe.
Öldür şunu Azemem. Şunu da öldür. Arkadaki bir adam var.
Roza var.
Ama sana sıkıyor.
Aa!
Sarıyı kullan.
Sarı kullan. Öldüm.
Öldü. Maalesef. Bu maç kaybettik arkadaşlar.
Olsun ikinci aldık.
Evet ama ikinci olmak da bir başarı sonuçta, az kalmıştı.
Olsun ikinci aldık.
Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok videosunu da zaten atacağız. Ama kazanamasak da kötü değildik. Üçüncü sıralamaya yerleştik. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.